Selamlar arkadaşlar. Bugün Chevrolet parça konusuyla ilgili <clears throat> biraz sohbet edelim. Chevrolet parçalarını bundan sonraki süreçte ne olacak? Temin edilecek mi? Chevrolet'ler elimizde mi patlayacak? İkinci elleri bitecek mi? Bununla ilgili biraz konuşalım. Çünkü çok fazla insan soruyor, çok fazla insan merak ediyor, çok fazla insan bu aracı aslında satın almak istiyor. Yani Chevrolet olarak konuşuyorum ama parça konusunda çok fazla tereddüte düşüyorlar. Bununla ilgili bildiklerimi size aktaracağım. Umarım işinize yarayacak keyifli bir video olur. Öncelikle konunun temeline inelim. Benim için Chevrolet, Camaro, Suburban, Ebonx, Corvette gibi yüksek hacimli spor arabalar veya Amerika'daki büyük motorlu aile arabaları, işte 4000-5000 motor veya eski Blair'lar tarz araçlardır. Yani Chevrolet benim için aslında bu. Ama şu an içinde bulunmuş olduğum ve kullanmış olduğum Chevrolet Captiva devşirme bir Chevrolet. Yani özünde safkan bir Chevrolet değil. Bununla ilgili biraz konuşalım. Chevrolet Avrupa piyasasından niye çekildi? Avrupa piyasasına niye girdi? Ben bildiklerimi anlatacağım. Yanlışlarım varsa doğrusunu biliyorsanız beni uyarabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şöyle diyelim, Amerika piyasasında zaten tutulan Chevrolet, işte dediğim gibi Corvette'ler, Camaro'lar vesaireler, Blair'lar, bunlar hep zaten Amerika piyasasında bugün bile kullanılan 4-3000 motorun üzerinde, 3000 cc'nin üzerinde olan otomobiller. Chevrolet daha sonra Avrupa piyasasına açılmak istedi ama Avrupa piyasasına açılınca da Avrupa'da günümüzde işte 2000 motorun altında genelde araçlar tercih ediliyor. 2000 motorlar bile insanlara yüksek geldiği için ne yapalım ne yapalım dediler. Ve o zamanlar bir finansal sıkıntı içinde olan Daewoo firmasını satın aldılar. En kolay şekilde Avrupa pazarına açıldılar. Zaten adamların fabrikası vardı. Bantta üretilen arabaları vardı. Bu arabaların markaları Daewoo'dan Chevrolet'e çevrildi gibi. Ondan sonra piyasaya sunuldu. Chevrolet güzel bir atak yaptı ama insanlar bunu yemedi. Şöyle yemedi. Dediğim gibi benim için Chevrolet yüksek bloklu, aşırı derecede konforlu ve hızlı Amerikan kaslı arabalardı. Ama bu yeni akımda ne yaptılar? İşte Spark, Cruze, Epica, Evanda, işte Kalos gibi arabalarla Avrupa piyasasına girdiler ve büyük bir hayal kırıklığına uğrattılar insanları açıkçası. Daha sonra bu işi toparlamak için Camaro'yu 2.4 ve 2.0 motor olarak Avrupa piyasasına getirdiler ama onlar da çok tutmadı. Ve insanlar, yani insanların %50'si Daewoo devşirmesi olduğunu biliyordu. Diğer %50'si de bunu öğrenince şaşıran kesimdi.
Bir satış potansiyeli beklediler. Yani dedi ki ben Chevrolet'im, ne olursa olsun benim ismim satar dedi. Ama maalesef düşündüğü gibi olmadı Chevrolet'in. 2005'te olması lazım. Sanırım 2005 yılında Avrupa piyasasına giriyorlar Daewoo'yu satın alıp. Ondan sonra üretimlere devam ediyorlar. 2011 yılına, 2012 yılına kadar Chevrolet'i üretiyorlar. Ve 2012 yılından sonra da çekilme kararı alıyorlar. Çekilme kararı aldıktan sonra 2024 yılından 2024 yılına kadar parça temini konusunda bizlere, yani Avrupa kullanıcısına destek vereceğini söylediler. Ve 2024 yılından sonra ithalatı durduracaklarını ve Avrupa'ya Chevrolet parça ithalatını yapmayacaklarını söylediler. Sebebine gelecek olursak, sebebi de tamamen dediğim gibi Avrupa piyasasında istedikleri satış hacmine erişememeleri. <clears throat> Ama bu şu demek değil. Hani bunlar Chevrolet yetkili servisleri parça ithalatı yapmayacak. O zaman biz Chevrolet'leri kaldırıp çöpe atalım. Böyle bir şey söz konusu değil. Günümüzde bile birçok otomobil firmasının olduğu gibi Chevrolet'in de parçaları ithalat yoluyla ülkemize ve diğer Avrupa ülkelerine ulaştırılacak. Bunları da kim yapacak? İşte irili ufaklı ithalat, ihracat firmaları var. Ve ben eminim ki Chevrolet'in de bir distribütörü olacak. O distribütör firma sayesinde de parça temini, parça ithalatı yapılacak. Ve biz bir sıkıntı yaşamayacağız. Sadece bir şehir efsanesi var ortada. 2024'ten sonra Chevrolet parçaları gelmeyecek. Siz bu arabaya parça bulamayacaksınız diye dediğim, daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi bilgisi olmadan fikri olan çok fazla insan bu konuyu savunuyor. Böyle bir şey söz konusu değil. Yani firma çekilecek. Tamam, yetkili servis olarak belki yetkili servis desteğini vermeyecek ama biz bu arabaların parçalarını ithalatçı firmalar yoluyla bulmaya, almaya devam edeceğiz. O konuda hiçbir tereddütünüz olmasın. Gerçi Chevrolet'in eskiden, yani eskiden dediğim bundan 2 sene 3 sene önce piyasasının zayıf olmasının sebebi aslında buydu. İnsanlar parça konusundan dolayı Chevrolet'i tercih etmiyordu. Chevrolet yani ucuza kaliteli Chevrolet'ler alabiliyordunuz. Mesela bir Captiva alabiliyordunuz 50-55 bin liraya. Bugün yok öyle bir şey tabii ki. Son 2 senedir, 3 senedir ülkemizde olan otomobil piyasasıyla alakalı bir durumdan ötürü, bu faizlerin, doların yükselmesinden ötürü bugünlerde ucuz Chevrolet tabii ki bulamıyorsunuz ama yine de normal otomobillere göre piyasası birazcık daha makul seviyede alınabilecek bir otomobil.
Markasıdır Chevrolet. Siz de ikinci el bir Chevrolet satın almak istiyorsanız parça konusuna kesinlikle katılmayın. Yani bilip bilmeyen herkes ya video çekiyor ya foruma yazıyor, işte bu parçayı, bu arabayı bulamayacaksın, bu parçayı kullanamayacaksın. Sadece Chevrolet ile alakalı olan bir durum değil bu mesela. Alfa Romeo ile de alakalı bir durum. Alfa Romeo'nun yetkili servis ağı çok az. Mesela Fiat üzerinden destek veriyor yetkili servis olarak. Onun dışında Alfa Romeo'nun kendi yetkili servisi yok. Veya bugün 2020 model Alfa Romeo'nun piyasaya çok fazla araba sunduğunu kimse söyleyemez. Ne var? İşte Giulia var, Stelvio var. Bunlar da işte zengin kesimin alacağı Alfa Romeo'lar olduğu için mesela İzmir'de ben hiçbir tane Giulia görmedim. Keşke görebilsek. Ama bu demek değildir ki Alfa Romeo öldü bitti, fabrikayı kapatacak. Chevrolet için de bu aynı durum söz konusu. O yüzden aklınızda bir soru işareti kalmasın. Arabanın 2024'ten sonra parçasını yetkili servis temin etmese dahi siz yetkili distribütörler aracılığıyla bu arabaların parçalarına ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Konuyla ilgili yanlış aktardığım şeyler olabilir. Eğer varsa doğrusunu biliyorsanız düzeltirseniz sevinirim. Sorularınız varsa yorum kısmına soru olarak bırakırsanız sevinirim. Oradan cevaplamaya çalışırım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonra farklı bilgilendirme videolarında görüşmek üzere diyorum. En son olarak da kanala abone olmanızı istiyorum. Kendinize iyi bakın. Ne oldu?